Yıl 2077. İnsanlar robotlara karşı verdikleri mücadeleyi çoktan kaybetmiştir. Artık yumruk atan gençler yoktur. Artık pazılarını zorlayarak halter kaldıran gençler yoktur. Proteinler sahipsiz, içecekler kimsesiz kalmıştır. Kaslı vücutlara yağlar sürülmemektedir. Ama tüm bu ortamda bile tek bir adam ve hocası her şeye karşı mücadele etmeye kararlı. Tabii o görüntüler dünden kalma. Ondan sonra spor salonlarının kapatıldığı açıklaması geldi. Bugünden itibaren ve gelecek herhalde bir 3-4 hafta boyunca da spora gidemeyeceğiz.
Elveda, elveda şişko.
Hoş geldiniz. Can Sungur, Elveda Şişko serisinde 120 küsür kilolardan 90 kiloluk fit bir adama doğru gitme maceramı anlatıyorum. Valla tabii bugün ilginç oldu arkadaşlar. Yani spor yok, görüntümüz az. Video, yani çalıştığım videolar biraz sonra var, yine onları koyacağım. Bir küçük Dancing Queen'imiz olsun. Salona gidemiyoruz. Levent Hoca ile konuştum. Ara ara yürüyüş yapacağım. Ama tabii yani yürüyüş tempolu bir şeyin yerini tutmuyor. Ne derler? Tempolu bir çalışmanın yerini tutmuyor. Kas çalışmasının yerini tutmuyor. Çalıştığımız makinelerin özelleşmiş olması güzel. Aslında salonu kapatana kadar karantina kapsamında şey güzeldi. Yani en son baktığımda normalde 30 kilolarda zorlandığım makinelerde 50 kilolar basmaya başlamıştım. Ha 3 tane 5 tane ama güzel gidiyordu. Bu arada evet, sürpriz, sakalımı kestim sadece bu seriyi izleyenler için. Ve sakalımı kesince gıdım olduğu ortaya çıktı. Gıdım varmış. Beklenmeyen bir şey değil aslında. Ama sürekli böyle bir yüzün inceldi falan filan muhabbeti dönüyordu. Yüzüm aşağıya doğru sarkmış aslında. Bunu da öğrenmiş olduk. Bakalım birkaç ay sonra bu gıdık kardeşimiz ne yapacak onu öğreneceğiz. Bu haftalık anlatacağım da çok bir şey yok aslında ya. İnsan alıştıktan sonra spor salonunun iptal edilmesi aşırı gıcık bir şeymiş yalnız, onu söyleyeyim. Yani evde tabii böyle bir ekipmanla çalışamıyorsun. Şey aslında ne bileyim, şu an herhalde lisesi, üniversitesi iptal edildi diye evde oturan arkadaşlar gibi benim de günlük rutinimin bir parçasıydı spor salonuna gitmek. Onun kırılmış olması biraz canımı sıktı. Ne yapıyoruz evde? Dizi izliyoruz. Nioh'un birincisini bitiriyorum şimdi ikincisine geçmeden önce. Westworld'un yeni bölümü çıktı, ona baktım biraz. Ya bir sürü yeni çıkan ve oynayamadığım oyun var aslında. Nintendo Switch aldım. Günhan'a verdiğim kopya geri gelmediği için bir türlü. Orada belki Zelda Melda falan geçeriz. Canlı yayınların sayısını arttırırım biraz. Bu aralar böyle kapandık evimize.
Hayata devam etmeye çalışıyoruz. Neyse, diyeceklerim bugünlük bu kadar. Bu çok kısa bir elveda şişko videosu olacak. Haftaya video gelir mi gelmez mi? İnanın bilmiyorum. Bakalım gündem ne gösterecek bize. Sağlıklı kalın. Salgını ciddiye alın. Genciz bize bir şey olmaz diyorsanız kendiniz için değil ailenizdeki büyükler, yaşlılar için ciddiye alın. Gözlerinizden öpüyorum. Gelecek haftalarda görüşmek üzere.
Elveda şişko.